Çocukluğumla ilgili hatırlayamadığım şeyler var. Kim yaptı bunu?
Kadir denklemin dışında.
Kim o zaman ya?
Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Nisan'ın ailesini ve geçmişine göz atacağız. 29 bölümde bu konunun nasıl işlenebileceğini inceleyeceğiz. Nisan'ın ailesi hakkında bu zamana kadar çok bilgi verilmedi. 29 bölümde bu konu aydınlatılabilir. Geçmiş sırlar ortaya çıkacak. İzleyicileri şok edecek. Nisan'ın vurulma olayı yeni bölümde gündeme gelebilir ve aile tepkileri, endişeler, suçlamalar yaşanacak. İzleyicileri duygusal bir yolculuğa çıkaracak. Nisan'ın ailesinin mafya dünyasıyla bağlantısı yeni bölümde sorgulanacak ve bu sorgulama beklenmedik bağlantıları ortaya çıkaracak. İzleyicileri şaşırtacak bir bölüm bizleri bekliyor. Aile sırları yeni bölümde gün yüzüne çıkacak ve bu sırlar Nisan'ın şu anki durumunu açıklayacak. İzleyicileri derinden etkileyecek. Nisan'ın ailesinin Eşref'le ilişkisi yeni bölümde tanımlanabilir ve bu tanımlama kabul veya red şeklinde olabilir. Yani izleyicileri heyecan dolu bir bölüm bekliyor desek yeridir. Peki arkadaşlar, sizce Eşref Nisan'ın ailesini kabul edecek mi? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı ve Eşref ve Nisan'ın mutluluğu için yorumlar kısmına bolca mavi boncuk, kırmızı kalp bırakmayı, yeni analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, bildirimler tuşunu da açmayı unutmayın. Yeni analizlerse en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.